Adalet Yılmaz kemik erimesi sorunu yaşıyordu. Bitkilerden kısa süre kullanan Adalet Hanım'ın sağlığında olumlu gelişmeler görüldü.
on altı senedir kemik erimesi rahatsızlığı vardı. Kemik erimesi yorgunluk, yürürken denge bozukluğu, oturduğun zaman kalkamıyorsun. Böyle bir, biraz imekliyorsun, böyle imekle dizlerimin üstüne halsiz halsiz, zor böyle. Aynı bir küçük çocuk gibi, hani bir dengesiz yürür çocuk. Kalktığı zaman, oturduğu zaman kalkamaz, aynı o şekilde oluyorsun. Kemik erimesi yani şeyleri, rahatsızlığı öyle oluyor. yedi ay bitkileri yedi ay kullandım. yedi ay kullandım. Bu yedi ayın içerisinde vücudum adeta şekil aldı. Şekil aldı. Yani daha ilk gençliğimdeki şekil aldım. Ayaklarım bir tane derken iki oldu şimdi. Önce biri ayağım. İki oldu yani. Allah'a şükür önceki dinçliğim, sağlıklı, sağlığımı yerin, geldi yerine. Yürümemde bozukluk vardı. Hepsi geçti. O kadar bir rahat oldum ki anadan doğma gibi kendimi hissettim.